Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sizlerle şimdi uzun zamandır benden beklemiş olduğunuz altcoin sepeti videosunu sonunda çekiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce biz Neo inceledik arkadaşlar. Neo inceledikten sonra biz burada güzel bir kırılım bekliyorduk. 62.83 ile 57.92 arasındaki şu görmüş olduğunuz dikdörtgen alanın kırılımını bekliyorduk hatırlarsanız. Bu kırılım geldiğinde güzel hareket göreceğimizi düşünüyordum. Buna da nasıl karar vermiştik? Hem bizim burada tamamlanan bir çanak fincan kulpumuz var. Hem de geçmiş hareketlere baktığımız zaman arkadaşlar burasının ne kadar kritik bir rol oynadığını görüyorsunuz. Burasının kırılımından sonra peşinden gelen çok sert bir hareket olmuş ve çok uzun bir süre bu Elon Musk olayları 19 Mayıs'ta Bitcoin ile ilgili şeyler çıkmadan önceye kadar bu seviye bir daha asla geri dönmemiş. Yani herkese ardında bırakıp uçtuğu seviye, kritik seviye kırılımı 62.83. Şu anda da bunu kırıyor. Bu sebepten şu an kesinleşmedi. Günlük kapanış lazım üstünde. Evet riskli, evet stoplu ilerlemek en mantıklısı. Şu anda buradan tekrar geri sekip aşağı hareket edebilir. Fakat bu da şu anda oluşmuş güzel bir fırsat benim şahsi fikrimce. Bu sebepten tabii ki kendi kararınızla hareket edin arkadaşlar. Analiz edin. Eğer analiz bilginiz yoksa Coin Akademi resmi Instagram sayfasında kartlar kısmına çıkacak ve açıklamalar kısmında da linki var. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. 8 ders şeklinde özel dersler veriyorum. Çok uygun fiyatla. Onu da benimle iletişime geçebilirsiniz. Alımlarımız tekrardan iptal eden arkadaşlar olduğu için, yani işi çıkan arkadaşlar olduğu için tekrardan yeni insanlar alıyoruz. Onu da bir değerlendirin. Bunun dışında yeni gelen arkadaşlar kanala abone ol butonuna tıklarsanız çok güzel olur. Şimdi bir sonraki coin'imize geçmeden önce kısaca bir dominans endeksine değineceğim. Arkadaşlar bu altcoin'lerden paylaşacağım altcoin'lerin birazcık yukarı kendini çok güzel yukarı atacağını düşünüyorum. Bu yukarı atışında 39.95'teki şu seviyeye kadar izleyeceğiz beraber. Bu seviyeden çünkü bir tepki gelme potansiyeli var. Buna dikkat edeceğiz hep beraber. Eğer buradaki 39.95'ten yukarı bir tepki yersek o zaman elden çıkarırız. Fakat o seviyeler gelene kadar ve Bitcoin'de tekrardan geliyoruz Bitcoin'e. Buradaki 46.481 seviyesi kırılmadan ve dominans endeksi oralara düşmeden bu coinler devam edecek diye düşünüyorum. İkincisi, şimdi paylaşacaktık, Neo'yu söyledik. Şimdi DOT. Evet, DOT'ta da çok devasa mükemmel bir çanak var burada gördüğünüz gibi. Çanak hedefini koyarsam ağzınız uçuk yapar, o yüzden koymayayım. Ya da kırmayayım sizi, koyayım hadi. Şurada baktığımız zaman çanak hedefini arkadaşlar.
Yani şu an burada all time high gözüküyor. 56 200 seviyeleri. Yani şu anda 2x neredeyse yapacak gibi duruyor Neo. Burada çok kritik bir lokasyonun kırılımı gerçekleşti. Burada görmüş olduğunuz çanağın kırılımı 33.327 seviyesinde gerçekleşti arkadaşlar. Dot'ta. Bu seviye şu anda kırılıyor. Tam aslında bakarsanız tam olarak gerçekleşmedi. Hala kırılıyor. Bugün günlük kapanışı beraber seyredeceğiz. 33.327'nin üstünde günlük kapattığı zaman stoplu bir şekilde burası çok sağlam bir yükseliş fırsatı olacaktır. Yine böyle kritik bir nokta, az önce Neo'da olduğu gibi kritik bir nokta bu da. Bakın hemen tekrardan şunları temizleyeyim. Analiz ederken ben bunları yakaladım arkadaşlar. Burada kırılım gelir gelmez tepeye, burada da kırılım gelir gelmez kendini tepeye attığını görüyoruz. Bu sebepten 33.453 son derece önemli. Lütfen bunu gözünüzden çıkarmayın. Ondan sonra hemen bir Bitcoin'e ufak bir şeye değineceğim. Bunlar da önemli altcoin tutmanıza rağmen veya buradaki işlemlere. 46.481 olası bir altcoin'lerde kar realizasyonu. Altcoin'lerde artık yükselişin bir tık yavaşlayacağı veya gerileyeceği anlamına gelen 46.481 seviyesinin kırılımı gelirse bu konuda da sizlere uyarayım. Çünkü bazı arkadaşlar sadece bir tane videomu izliyorlar ve daha sonrasında bir süre takip etmiyorlar beni. Bu sebeple bunu da gözden çıkarmadan lütfen öyle ilerlesinler. Aynı zamanda Total 2'deki şuradaki görmüş olduğunuz seviye kırılımında biz bir ATH geliyor Total 2'de. Yani Total 2 nedir? Tüm altcoin'lerin toplam hacmidir arkadaşlar. Bu hacimin yukarı yönlü kırılımı 1.41 seviyesinden yeni bir ATH getirecek bizlere. Bunun da tabii ki pek çok altcoin'e yansımasını göreceğiz. Ben Neo ile Dot'tan da güzel hareketler bekliyorum. Bunları da gözünüzden çıkarmayın arkadaşlar. Şimdilik iki tane altcoin'imiz bu kadar. Şimdi iki tane ile devam edelim. Beklediğim kırılımlar var. Yine kırılım geldikçe merak etmeyin. Coin Akademi kanalı olarak hepsini paylaşacağım. Bu sebeple şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beğenip yorum yapıp destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğitimle ilgilenenler de Instagram'dan benimle iletişime geçebilirler. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.